Ayrılacaksın benden oy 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 oy, bana neydi kastını? Ayrılacaksın benden oy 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 oy, bana neydi kastını? Giderken söyle bakayım hangi taşlara bastığını. Giderken söyle gülümü hangi taşlara bastığını. Gürgene verdim ateşi dini yanıyor dini. Hangi yollardan geçtiğini onlara sorsam seni. Hangi yollardan geçtiğini oy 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 oy, gitsem daha sorsam seni. Derin derin göllerin oy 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 oy, dibi görünmez dibi. Derin derin göllerin oy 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 oy, dibi görünmez dibi. Bıraktım beni burada anasız yetim gibi. Bıraktım beni burada anasız yetim gibi. Geldi kara bulutları kapattı hayatımı. Sileyim bu dünyadan da yarım benim adımı. Sileyim bu dünyadan oy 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 oy, gülüm benim adımı. Beni bırakma dedi oy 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 oy, ufacığım ne olur. Beni bırakma dedi oy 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 oy, ufacığım ne olur. İyi gidi sevdacığım uzak yer yakın olur. İyi gidi güzelcığım uzak yer yakın olur. Senin gibi birini vallahi tanımadım. Ayrılık geldi çatı, zindan oldu hayatım. Ayrılık geldi çatı, oy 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 oy, zindan oldu hayatımı.
Kurtulamayım sevdamı oy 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 oy, bak milletin dilinden. Kurtulamayım sevdamı oy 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 oy, bak milletin dilinden. Ay gibi sevgilimi kaybettim elimden. Ay gibi sevgilimi kaybettim elimden. Evlerinin yönünde güzelcim uzacak. Adnan Yılmaz'a demeyin bakın bana kızacak. Adnan Yılmaz'a demeyin bakın bana kızacak. Anam benim vay olsun güzelcim adamım. Bizim köyde değeri oy oy kuş kadar kuş kadar kız adamını. Evlerinin yönünde oy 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 oy, kandım sözünle kandım. Gidi Adnan Yılmaz'ı beni çocuk mu sandın? Gidi Adnan Yılmaz'ı beni çocuk mu sandın? Evlerinin yönünde dana yayılı dana. Fazla takılmayacağım bu kadar yeter sana. Fazla takılmayacağım bu kadar yeter sana. Anam benim vay olsun güzelcim kızıydı. Beni nasıl memnun etti oy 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 oy, anılarda bir video. Yaylanın çimeninde güzelcim kanımda. Ey gidi memocuğum da o da benim yanımda. Ey gidi memocuğum o da benim yanımda.